Arabam da Sen valla kafayı üşütmüşsün ha.
Evet arkadaşlar, kıskanın, çok lüks bir arabamız var burada.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Arkadaşlar bugün yanımda Çağan var. Ne haber Çağan? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Eski bir eksi püskü kıyafetlerimle.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık RoCitizens bölümleri başladı. Şu ana kadar çektiğimiz bütün bölümleri unutuyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten ilerleyecek bir bölüm. Bakın. Bunda şakamız yok. Bunda ciddiyiz. Ve bunda yoruldum, sıkıldım diye bir şey yok. Ama arkadaşlar her gün çekmeyeceğiz. Ve her zaman bu gelmeyecek. Her gün video gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bu bölüm... Ya Çağan ne olur yapma bak adam. Arkadaşlar artık RoCitizens'ta fakirden zengin olmaya çalışacağız. Kendi ayaklarımızın üstünde. Uçakla beraber buraya gelmişiz. Sağ olsun akrabalarımızdan birisi bize bilet almış. Ama biz çok fakiriz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz burada. Çok fakir bir durumdayız. Arkadaşlar orada yirmi bin lira yazdığına bakmayın. Yani öyle bir şey yok bu arada. Orayı görmediniz arkadaşlar. Yani o zaman arkadaşlar ben çok uzatmadan videoya geçelim. Çok zevkli bir video olacak sizle. Çok ama çok seviyorum. O zaman of ya şu an sonunda geldik.
Of be. Çok rahatsız oldum ya. Herkes bütün yolculuk bize baktı. Sanki bir şey var.
Aa, yapacak bir şey yok. Üstümüz başımız çok yırtık zaten.
Ay, ne yapacağız şimdi?
Şimdi bir araba kiralamıştım ama heh, galiba buydu. Ama plakasına bakmam lazım. Plakası aynen.
Bu mu?
H H B A aynen bu bu.
beş yüz sekiz.
Tamam.
Aynen buydu sanırım. Ben de çok hatırlamıyorum.
E, şey demişti.
Gel atlayalım.
E, anahtarı kapılar açık. Ha tamam. Anahtarı şu lastiğin altına koydum demişti. Ha buradaymış tamam. Aldım. Öyle yavaş yavaş çıkalım. Ha, benzin.
Kiraladığımız bir evde vardı sanki.
<clears throat> Zaten bu arabayı artık satın aldık da dört yüz lira verdim arabaya da. Zaten yarıya kalan paramız dört yüzdü. Ya bin lira akrabalarımızdan vermişlerdi. E, dört yüzünü harcadık. Bir yarı para daha kaldı. Onu da ev alırız diye düşünüyorum ben.
Olabilir. Benim de cüzdanımda beş yüz lira kalmış.
Hmm.
Daha fazla yok zaten.
Doğrudur da araba çok yavaş gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yalnız benzini az bunun.
Burada da bayağı şık evler var ya.
Yalnız bunun benzini az. Ne yapacağız?
Benzini bırakmamışlar mı?
Benzin yarı.
Yani yakın yakında bir tane benzin istasyonu var mı?
Ya bunun benzini zaten on altı lira ya filan veya yirmi lira otuz liraya doluyordur da.
Ha, şehir yerine geçelim de orada vardır.
Çağan senin aynan yok yalnız ya. Senin tarafındaki ayna yok. Ne yapacağız? <clears throat> Şimdi burada yakınlarda bir yerlerde emlakçı var diye duydum ben. Herhalde şurada bir yerde buluşacaktık emlakçıyla. Ee, <clears throat> heh, şu inşaata gelin demişti bana. Öyle demişti. Şurada bir tane inşaat varmış. Şöyle.
İnşaat burası değil sanırım.
Yok galiba burası diye biliyorum ama. Yok burası değilmiş, aynen karşıdaki bir yer. Ama çok ezmeyelim çimenleri de. Ya biraz, ben biraz basmayı deneyeyim mi? Galiba son gaz değil bu ya. Bir dakika biraz basıyorum. Heh, şimdi gitmeye başladı. Ama çok gitmiyor. Motoru
İnşaat alanı, inşaat alanı burada sanırım.
Çağan da bir yere kendini bıraktırdı ama. Neyse ben şimdi bir şey yapacağım. Emlakçı burada herhalde. Emlakçı nerede ya? Şu adama sorayım. Dur. Beyefendi şuralarda bir emlakçı gördünüz mü? Ha, tamam tamam sağ olun.
Tamam.
Hah burada herhalde. E, merhaba, merhaba.
Heh, Burak Kımçak siz miydiniz?
Evet nasılsınız Hüseyin Bey, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şey biz böyle en ucuzundan içinde çok az malzeme olduğunu, kalitesiz böyle ısıtıcı olmayan sadece elektrikler çalışan bir ev arıyoruz.
Ee, öyle bir tane ev, yani bir tane var ama orada çok rahat edebilir misiniz bilmiyorum.
Olsun, bizim rahatımız önemli değil. Yerde de yatarız, sıkıntı değil.
Tamam, en, uc- en ucuz kalitesiz istiyorsanız bir tane evim, bir tane ev var. Orası yıllardır boş, hiç kimse e, girmek istemiyor eve.
O zaman tamam, ee, siz, siz ben size arabanız varsa sizi de götürebilirim ama sizin arabanız varsa ben arkanızdan takip ederim.
İsterseniz sizi oraya alı- alayım. Tamam, e, benim arabam var, takip edin isterseniz.
Tamam gelirim ben.
Hemen ara, arabam burada.
<clears throat> Hemen şöyle dışarıda bekleyeyim de. Heh, tamam. Şöyle takip edelim.
Takip ediyor mu beni? Tamam, ediyor.
Arabası lüks tabii, ben gidemiyorum ki. Ay, biraz basayım.
Hı. Araba geliyor. Tamam. Buradan da sağa doğru.
Sinyalimi atayım. Sinyal. Tamam. Burası mı ev? Ama ben böyle bir ev istemedim ki. Bu çok lüks bir ev ya. Bu ev olmaz. Bunu ödeyemem.
Tamam. Gelin.
Bu ev değil mi?
Bu ev değil.
Ha tamam.
Bu ev o kadar kalitesiz değil. Burada böyle bir ev var.
Ha, kötü değil.
Sizin dediğiniz kötü aslında buradaki insanlara göre kötü bir ev ama böyle geniş bir bahçesi var. Güzel bir ev aslında. Gelin girelim içeri.
Tamam, hemen geliyorum ben. Kapı, anahtar. E, yani ben bir şey soracaktım ama size.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar acaba? Buranın.
Ya buranın fiyatı e, bin iki yüz lira.
Ha.
Satılık.
Ya kiralık ne kadar?
E, ki, ki, ay, kiralık ayda yüz lira.
Ayda yüz lira, tamam ya. Ben kiralıktan ya birazcık ben kiralık yapsam ondan sonra satılığa geçsek olur mu?
Tamam, siz nasıl isterseniz ilk isterseniz evi de gezelim.
Tabii.
Burada e, salon var. Tabii bu evi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Odaları da istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz.
Yok yok, böyle iyi.
Burada böyle geniş bir alan var. Buraya mutfak da yapabilirsiniz. Yemek masası falan.
Ya o kadar paramız yok ama bunlar bize yeter.
Hı. Zaten bu e, e, bu mahalledeki evler ilk önce ihtiyaçlara göre tasarlanıyor. Sonra o, o evin alıcısı düzenliyor. Burası tuvalet.
Ha, iyiymiş, tamam.
Şurada da yatabileceğiniz bir tane oda var.
Yer yatağı değil mi? Aa, yer yatağı değilmiş.
Böyle bir yatak. Ve, e, buradaki tüm yerleştirilen şeyler bedava. Siz yine bu, bunların parasını ödemeyeceksiniz.
Ya çok teşekkür ederim. İyi ki siz karşıma geldiniz. Ben o zaman bu ayki yüz liranızı şöyle vereyim. Hemen bir dakika.
İsterseniz e, indirim de yapabiliyoruz arada bir.
Ne kadar?
E, Yüzde, yani en fazla yüzde e, kırk beşe kadar çıkıyor.
Yani ne kadar indirim yapabiliyorsunuz şu anda?
Yani ilk alanlara yüzde e, yüzde elli indirim yapıyoruz ama sonra en fazla yüzde kırk, yani elli lira
O zaman ne kadar vermem gerekiyor? Tamam, kiralık elli lira vereyim. Ee, ayda mı yoksa haftada mı?
ayda.
Ha. Ya günlük de verebilirim.
Şu an Yok yok. Günlük çok pahalı olur. Burada buzdolabı yok ama el yıkama yeri var. E, İşte yemek yapma mikrodalga.
Ha, buzdolabı, buzdolabını Çağan galiba almış.
Burada da
Benim de e, kardeşim var da.
hı, tamam.
Ha, burada mı? Burada oturup mu yemek yiyoruz elimizde herhalde?
Valla e, bilmiyorum. Burası alıcılara kalmış.
Hı, anladım. Teşekkürler. O zaman ben
Ama tabii bu evi kiralık. Bu ev e, eski evim. Yani arada bir size de böyle malzemeler hediye edebilirim.
tamam, teşekkürler.
Mi? Ay pardon pardon bu değil. Yanlış anlamışım.
Dur dur. Tamam. Çok teşekkür ederim ee, Hüseyin Bey. Yani valla ben çok şey oldum ya.
Yok tabii ki bir şey değil.
Ya biz şimdi elektrikleri açabiliyor muyuz?
Umarım fiyattan da memnunsunuzdur.
Biz şimdi elektrikleri açabiliyor muyuz?
Ee, aynen elektrik faturalarını ödediğiniz sürece böyle açabiliyorsunuz.
Ha, elektrik faturaları bu bizim verdiğimiz kirayla içinde mi?
Ee, yok, e, evet işte ya çok fazla kullanırsanız iki yüz liraya kadar çıkabilir. O biraz ama az kullanırsanız öyle yetmiş lira veya elli lira falan ödersiniz.
Anladım anladım tamam. Tamam, teşekkürler. O zaman ben görüşmek üzere diyorum. Şimdi Çağan'ı da bir sürpriz yap.
Bu arada durun durun. Ee, bir tane de sözleşme imz- imzalamanız gerekiyor bu evi şey yapmak için.
Ha tamam, şur şurada imzalarım.
Şöyle e, kalemi de alın.
Tamam şöyle. Hop. Ee, tamamdır.
Tamam, çok teşekkürler.
Ee, çok memnun kaldım valla. Ee, yakın zamanda misafirliğe beklerim.
Tamam, tabii ki.
O zaman görüşmek üzere.
O zaman e, siz, size yeni evinizde hayırlı olsun.
Ha, bir de bir şey daha söyleyecektim.
Görüşürüz. Evet.
E, iki tane anahtarınız var mı kardeşime benim için? Anahtar almadık.
Bir tane var ama isterseniz ben e, işte bulursam size ikincisini de veririm, yaptırırım.
Tamam tamam.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Şimdi de Çağan'ı almaya gideceğim. Hemen Çağan'ı almaya gidelim. Ha, ev çok güzel ya. Vallahi adam insanlar tercih etmiyor falan dedi de. Hüseyin Bey'i ben çok sevdim ya. Neyse şimdi Çağan'ı almaya gidelim hemen. Uf, hadi gidelim ya. Neyse bu arabayla da şey yaptık şimdi. Çağan neredeydi? Telefonumuz da yok ki Çağan'ı da arayamıyoruz. Neyse. Nokia alacağım ya ben. Heh. Çağan burada diye gösteriyor ama Çağan'ı. Çağan nerede ya? Bakayım.
Burak,
Hah! Çağan ne haber?
nasılsın ya?
<clears throat> Sen nereye gittin ya? Ben seni bekliyordum.
Yok, ben de işte e, bir geziniyordum. Sonra geldim seni gördüm de. E, bizim alacağımız ev burada mı? Burada çok lüks evler var.
E, gel gel. Çağan, e, aldığımız ev buradaki ev.
Nasıl?
Şaka yaptım, şaka şaka. Bu evi aldık.
Korktum bir an ya. O ev zaten yani beş milyon liradan fazladır.
seksen bin lira. Kirası kirası yirmi bin liraymış. Onun da.
Oha, biz zaten toplam servetimiz o kadar değil.
Çağan, e, bizim artık evimiz bura.
Nasıl?
Evet, bura.
Yalnız burası da gayet güzel ve
Ya adam, yok yok şaka yapmıyorum.
şaka yapıyorsun değil mi?
Adam dedi ki Hikmet Bey'miş. Ee, hayır Hüseyin Hüseyin Hikmet dedim. Hüseyin. Şey Hüseyin Bey dedi ki burayı çok kullanmıyor insanlar, sevmiyor dedi. Ya uzun zamandır hiç kimse gelmiyor dedi. Benim eski evimdi dedi. Ee, satın almak istiyorsanız bin iki yüz lira dedi. Ee, kiralık dedim ben. yüz lira dedi aylık. İlk başta bir indirim yaparım dedi. elli lira yaptı. elli lira verdim.
Yalnız gayet güzelmiş.
Gel bak evin içi böyle.
Nasıl? Oo, çok iyi. Yalnız şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok yok şaka yapsam nasıl gireyim evin içine?
Vallahi bu ev bu ev benim olsa ben bunu kirasını bin lira yaparım vallahi.
Ben yatakları yer yatağı zannettim.
Oo,
Bu da hediyeymiş. Bedavaymış.
yalnız çok iyi. Oha, televizyon da var. Ya şuradakiler ne?
Ya onlar süsmüş galiba.
Yo, burada vallahi PlayStation falan duruyor.
Ben ben bilmiyorum tabii onlar ne de. Bir şurada oturup yemek yeriz. Ya böyle bir şey de yapmışlar. Bir de e, şehirde zorunlu olarak illaki bir tuvalet olması gerekiyormuş.
Hı, bunları düzenleriz.
Tuvalet bedavaymış. Onlar yapmış.
Yalnız biz bu evde ya- yalnız ben bu evde ömür boyu yaşarım, çok iyi.
Ben de öyle dedim.
Bahçesi de var.
Bir de ama ama ben de anlamadığım bir şey var.
Oo,
Neden bu kadar ucuz söyledi acaba?
bırak gel gel.
Geldim. Oo, bahçemiz de bayağı iyi de. Ha, buraya daha hiçbir şey ekleyemeyiz ya. Çok paramız da yok.
En azından baksana sıcacık ya.
Aynen. Ya ev...
Şu apartman apartmanlar vardı. Ben apartmanı böyle küçücük odalarda kalıyorduk.
Aynen ya.
Bazenleri sokakta kalıyorduk. Çok kötüydü ya.
Neyse Çağan, ben ışığı kapatıyorum. Şimdi biraz uyumam lazım ya. Çok geç oldu.
Işığı da kapatalım da elektrik faturası da şey olmasın.
Aynen. Ben cam kenarında uyurum. Böyle perdeleri de kapatalım.
Ay, oh çok rahat ya.
Ay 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 ay.
İyi geceler.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar Çağan'la beraber bu bölümde çok güzel bir şey yaptık. Çağan, bu arada sana da çok teşekkür ediyorum videoma geldiğin için. Arkadaşlar böyle böyle bölümler gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Hiçbir like istemiyorum ikinci bölüm için. İkinci bölüm ne zaman gelirse gelecek. Arkadaşlar şu anda ikinci bölümde ne yapacağımızın şeyini görüyorsunuz. Şu anda yanda. O zaman şimdi ne yapacağımızı izleyin. Görüşmek üzere. Bugün bizim bir iş bulmamız lazım ya. Bizim paramız kalmadı. Ya para istemeye gelmedik, yanlış anlamayın. Ee, bizim bir iş al, iş bulmamız lazım. Bize bir iş bulabilir misiniz ya?